Merhaba, ben Dil ve Konuşma Terapisi Bölümü öğretim üyesi Korhan Sezin. Dil ve konuşma terapisi her yaştan bireylerin iletişim, dil, konuşma, ses ve yutma bozukluklarının değerlendirilmesi, koruyucu ve önleyici çalışmalarının yapılması ve müdahalesine yönelik araştırma ve uygulama içeren bir disiplindir. Dolayısıyla da uygulamalı ve klinik bir alandır. Bölümümüz sayısal puan türünden öğrenci almaktadır ve dört yıllık bir lisans programıdır. Müfredatımız e, dil, konuşma, ses, yutma gibi alanımız içerisinde yer alan temel derslerin yanı sıra anatomi ve fizyoloji gibi temel tıp alanı dersleri içermektedir. Ve bununla beraber terapi söz konusu olduğu için davranış bilimlerine yönelik dersleri kapsamaktadır. Dil ve konuşma terapisti unvanıyla mezun olan öğrencilerimiz özel hastanelerde, devlet hastanelerinde, özel kurumlarda ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışabilmektedir. Bununla beraber ülkemizde gitgide artan bu konuda yetişmiş öğretim elemanı ihtiyacından dolayı akademik bir kariyer de planlayabilmektedirler. Yine büyük ihtiyaçtan dolayı öğrencilerimiz mezun olduktan sonra kendi girişimlerini de hayata geçirmek isteyebilmektedirler. Çünkü bu alanda e, görev yapan özel merkezlere de ihtiyaç oldukça fazladır. İletişim becerilerinin bilişsel ve motor dinamiklerine yönelik e, okuma yapmayı tavsiye edebilirim e, bu alanda eğitim almak isteyen öğrencilere. E, bu konuda aslında biraz daha duyarlı, biraz daha farkındalık sahibi olmalarını önerebilirim. E, İletişime yönelik böyle bir farkındalık ve eğitimin yanı sıra işimiz terapi olduğu için, müdahale olduğu için yine davranış bilimlerine yönelik e, ilgilerinin olmasını, buna yönelik okumalar yapmalarını tavsiye edebilirim.